Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomda emekli olup çalışıp alacağınız ücretle alakalı bilgiler vereceğim. Çalıştığınız zaman alacağınız ücretle alakalı bilgiler vereceğim. Emekli çalışanlar öncelikle belirtmek isterim. Emekli çalışanlar normal çalışanlardan daha fazla ücret alırlar arkadaşlar. Çalışma hayatlarına devam ettikleri sürece. Şimdi bunu size birkaç örnek yaptım. Yalnız videomun sonuna kadar izleyin. Çok önemli bir video bu. Buradan belirtmek isterim arkadaşlar. Nedenini de videonun devam ettikçe göreceksiniz. Başlığı da o yüzden o şekilde attım. Şimdi asgari ücretten biz örneklerimizi vereceğiz. Asgari ücretle çalışanla öncelikle normal çalışan, emekli, yani engelli değil. Bu iki kişi arasında işbaşı yaptıktan sonra ikisinin alacağı ücret ortalamalarını söyleyeceğim ben size. Biliyorsunuz yıl başladığı zaman belli bir rakamda vergi dilimine giriyoruz maaş konularında. Ben ortalama maaş olarak yaptım ve bunu da pwc.net var. Bunu açıklamalar kısmında bırakacağım. Oradan da siz kendi maaşlarınızla alakalı yardımı alırsınız. Şimdi normal çalışan ve emekli çalışan olarak kabul ediyoruz. İlk örneğimiz bu şekilde olsun. Normal çalışan bir kişi asgari ücret aldığı takdirde aylık ortalaması 2773 liraya geliyor arkadaşlar. Vergi dilimlerine girdikten sonraki aylık ortalaması 2773 lira. Emekli çalışan ise aynı brüte sahip, asgari ücretli brüte sahip emekli çalışan ise normal çalışandan 211 lira aylık fazla para alıyor arkadaşlar. 211 lira. Bakın. Yani her ay 211 lira fazla para almanız lazım. Büyük işletmeler bu konu hakkında çok titizler bildiğim kadarıyla. Çünkü kanunu her şeyini yerine getirmeye çalışılıyor. Ama bazı işletmeler, bakın her küçük işletme için konuşmuyorum. Kimse beni yanlış anlamasın. Ama bazıları bu 211 lirayı size ödemeyip 2825 lira, yani ortalama maaş olarak da 2773 lirayı size öderlerse bu 211 liralık aylık 211 liralık farkı mutlaka hesabını sorun arkadaşlar. Bu parayı bırakmayın. Başlıkta dediğim gibi. Şimdi gelelim engelli arkadaşlarımıza.
Şimdi normal çalışan tekrar 2773 liralık bir aylık ortalamaya sahip. 3. derece engelli olan bir arkadaşımız ayda, ama bakın emekli diyorum. Parantez içinde söylüyorum. Emekli için konuşuyorum. Çünkü neden emekli için diyorum? Emekliler sosyal güvenlik destek primi yatar emeklilere. İşsizlik maaşı fonuna para kesilmez arkadaşlar emeklilere. Bu yüzden bunlardan dolayı emeklilerin ceplerine fazladan para gelir. Tamam mı? Normal aynı brütü alsalar dahi normal çalışanlarla, emekli olmayan çalışanlarla. Şimdi normal çalışanla 3. derece engelli örneğine bakalım. Bu ikisi arasında 2773 lira normal çalışan para alırken 291 lira aylık 3. derece, yani 40 ile 59 arası olan engelli emekli olan kişi ayda 291 lira fazla para geçer cebine. 291 lira ayda diyorum bakın. Yılda bu yaklaşık 3500-3600 lira bir para yapar. Gene söylüyorum, kesinlikle size 2773 lira emekli olup 3. derecedesiniz diye 2773 liralık bir para ödenirse bu 291 liraya mutlaka arkasını arayın. Gerekirse de bu yayını gösterin arkadaşlar. Zaten kanunlarda da belli. Bu yayını gösterin. Engelli ikinci derece olan engelliler için ise 2773 lira normal gene çalışan alırken ikinci derecede 60 ila 79 arasındaki engelli olan kişiler 387 lira fark alır arkadaşlar. Aylık 387 lira. Gelelim en güzeline. Birinci derece engelli olan, emekli olan, engelli olan kişi ise ayda 505 lira fazla para alır arkadaşlar. 505 lira. Yani bu da yaklaşık yılda 6000 lira para yapar. Dediğim gibi eğer siz bir işletmeye girdiniz, çalışmaya başladınız, siz emeklisiniz ama bakın tekrar söylüyorum, emekli olarak başladınız. Size kalkıp da 2773 lira ortalamaları, yani ilk başta 2825'te başlar asgari ücret, sonradan ortalamaya girdiği zaman 2773 lira olur. Bu parayı veriyorsa bu bahsettiğim farkları mutlaka isteyin. Normal emekli iseniz ayda 211 lira isteyeceksiniz. Ayda 211 lira. Bu param nerede diye soracaksınız arkadaşlar. Onun haricinde engelliyseniz bu açıkladığım rakamları mutlaka ki isteyeceksiniz. Nedir? 3. derece olan 291 lira, 2. derece olan 387 lira aylık, birinci derece olan ise 505 lira arkadaşlar. Sakın paranızı kimsede bırakmayın. Para çok zor kazanılıyor. Videom bu kadar. Gerçekten Faydalı olacağına inandığım, başımıza geleceğine inandığım, böyle şeylerin başımıza geleceğine inandığım bir video oldu bu. Umarım faydasını görürsünüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.